Arkadaşlar bugün gecenin 3'ünde Talking Tom oynuyoruz. Bir sürü rivayet var. Yok Talking Tom oynayınca kamera açılıyormuş. Siz oyunu kapattığınız uyuduğunuz zaman zart zart diye osuruyormuş, sıçıyormuş. Ve bunların hepsi gece 3'te yaşanıyormuş. Şimdi bunlar doğru mu değil mi? Bunlara bakacağız. Ekstradan bugün sizlere Talking Tom'a, yani konuşan Tom'a ne yapmamanız gerekenleri göstereceğim. Şimdi arkanıza sıkıca yaslanın ve bu My Talking Tom gizemini çözelim. Şimdi bakın tabletimi açtım ve önde bir tane kamera var. Görüyor musunuz? Bu kameraya odaklanın. Birazdan bu kamera kırmızıya dönüşecek. Yok bizim gözümüz falan parlayacak, değişik şeyler olacak direkt. Bakın konuşan Tom'u şöyle açtım. Bunun ikincisi de bir sıkıntı var ama bu videoya yeteri like gelirse ondan sonra sizlerle birlikte o videoyu da çekeceğiz. Talking Tom.
Kayıtta mı şu an bakıyorum. Evet, kayıtta. Şu an
Benim söylediklerimi tekrar etme. Ağzına sıçarım senin.
söylediklerimi tekrar etme. Ağzına sıçarım senin.
Sesini de açalım şuradan. Sesini zaten siz duyacaksınız ama.
Bakın sağ taraftayım, ağaçların orada.
Duydunuz mu arkadaşlar?
Duydunuz mu arkadaşlar?
Şimdi ilk başta hani bu şeytanlaştırmak için, Talking Tom'un egzesini çıkartmak için bir takım ritüeller yapmanız gerekecek. Mesela şöyle.
Şimdi ilk başta hani bu şeytanlaştırmak için, Talking Tom'un egzesini çıkartmak için bir takım ritüeller yapmanız gerekecek.
Konuşmanı bitir bir.
Mesela şöyle.
Talking Tom. Talking Tom. Yaptığını gördünüz mü?
Yaptığını gördünüz mü?
Beni yaşırama ha. Bak konuşmadınız.
Kalk hadi aç çekmeceyi.
Duydunuz mu abi? Duydunuz mu?
Duydunuz mu abi?
Daha ben başlatmadım bile şeytanlaştırmayı.
Bir iksir var Doğan odamda, biliyor musun?
Lan sen kime racon kesiyorsun lan? Senin var ya.
Lan sen kime racon kesiyorsun lan?
Kuyruğunu ham yaparım ha. Şapşik kedi.
Kuyruğunu ham yaparım ha. Şapşik kedi.
O kadar tatlı göründüğüne bakmayın arkadaşlar. İçine şeytan kaçıyor. Hele bir nasıl bir şeytan tahmin bile edemezsiniz. Şimdi bakın şimdi.
Görünüme bakmayın arkadaşlar. İçine şeytan kaçıyor.
İyi izleyin.
Hele bir nasıl bir şeytan tahmin bile edemezsin.
Talking Tom Exe. Talking Tom Exe. Talking Tom Exe. Buradaysan bize bir işaret ver.
Talking Tom Exe. Talking Tom Exe.
<gasps> Abi gördünüz mü? Lan. Ya gördünüz mü arkadaşlar? Talking Tom'un arkasındaki şey neydi? Kesinlikle yorumlara yazın biliyorsanız.
Ya gördünüz mü arkadaşlar?
Bir dakika. Bu acıkmış mı? Osur. Lan çarpma sıçacağım. Burada takipçilerimiz diyor. Ben video çekerken osurup sıçma lan. Arkadaşlar bu ne diyor lan?
Arkadaşlar bu ne diyor lan?
Şimdi düzgün konuş. Bu ne? <gasps> Ekran çizdi. Düzeldi.
Geldi.
Aa, bir şey diyeceğim bakın. Arkasındaki yazı ne abi? Ne yazıyor?
Aa, bir şey diyeceğim bakın.
Cats Prix mi?
Arkasındaki yazı ne abi? Ne yazıyor?
Kedilerle ilgili bir şey yazıyor. Tam çözemedim ama. Bir dakika. Şöyle bir vurmaya deneyelim. Çünkü vurunca böyle 6 defa. Bir dakika saymayı unuttum. 1, 2, 3. Dur olmadı. Baştan ayağa kalksın öyle deneyeceğim. Bu ne? Abi oyuna ne oluyor lan böyle?
Abi oyunu ne oluyor lan böyle?
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bak yine çıktı aynısı. Oğlum bir dakika, şuna bir yemek yedirelim. Yemek burada mı yiyorsun? Yesene lan. İbine.
Geçsene lan.
Bir dakika, biber yedim. Ağzına biber süreceğim şimdi. Aha. Hop dedi yedi. Geri zekalı. Lan! Ekranı salladı. Haçakla oğlum versin. Tiplere gel tiplere. Cacık cacık Osman. Şimdi ne yapabiliriz buna?
Gel tipleri cacık cacık Osman.
Dondurma ye bakalım. Dilin kaldı değil mi orada gerizekalı? Abi arkadan bir şeyler geçiyor, görüyor musunuz? Ben bunu çocukken oynamıştım. Sürekli oyundan çıkmazdım bile. Ama arkadan böyle şeyler geçmedi. Çünkü gecenin köründe oynamıyordum. Ben erkenden yatardım arkadaşlar. Ben geri zekalıydım. Öyle ben çok oyun şey yapmazdım. Oyun oynamazdım. Ana. Göbeğe bak. Gulyabani Osman oldu. Lan çekirdekleri fırlatıyor. Ben karpuzun çekirdeklerine bayılırım arkadaşlar. Bu ne diyorsun lan?
Çekirdeklerine bayılırım arkadaşlar.
İbine.
Ne diyorsun lan?
Ay, yemek hakkımız 3 tane kalmış. Şimdi bunu diğer odalara götüremiyoruz değil mi? Gece ha bir de şöyle bir sıkıntı var. Gece 3'te bu oyunu oynadığınız zaman başka odalara götüremiyorsunuz arkadaşlar. Sadece bu gizemli yerde takılıyorsunuz ve fark ettiyseniz ara sıra bu Talking Tom'un gözlerinde bir değişiklik var.
Bu oyunu oynadığınız zaman başka odalara götüremiyorsunuz arkadaşlar. Sadece
Dikkatli bir şekilde izleyin.
Senin gözlerinde kaşarlık var, değil mi?
Hadi lan oradan. Bu ne demek? Abi nasıl olabilir bu? İçine cin mi kaçtı lan bunun? Şu ne abi?
kaç lan bunu?
Aha, nasıl oynanır bilmem ne ya sen. Biz bir de yaşımızı falan girmemiz gerekiyordu. Ben de hiç çıkmadı o. Burada tırmalıyor bak yine. Şöyle yapsak. Ha dur, bacakları. Bacaklar önemli. Fırlatabiliyor muyum? Yok, sevebiliyorum. Sadece sevince böyle tatlı şapşik bir şeye benziyor. Kulaklarını çeksem şöyle burnunu. Oğlum gerçekten sıkıntılı bir oyun arkadaşlar. Bu oyuna bulaşmayın.
Oğlum gerçekten sıkıntı arkadaşlar.
Vallahi bulaşmayın.
Ben
Gecenin üçünde oynayınca arkadan Gulyabani Osmanlar falan geçiyor.
arkadan
Göbeklere bak dese. Oğlum. Kedinin tuhaf davranışları yok mu? Yine esnedi. Şimdi bir tane soru soracağım. Bakalım bu sorunun cevabına nasıl bir cevap verecek çok merak ediyorum. Özellikle bunu Talking Tom'dan dinlemek istiyorum.
şimdi bir tane soru soracağım. Bakalım.
Talking Tom, neredesin?
Bugün gittim parktayım, çabuk gel.
Oğlum sen gece vakti ne işin var buradaki parkta?
Sana önemli bir şey vereceğim kutu. Çabuk gel hadi.
Ve beni mi öldüreceksin?
Aptal ne öldürmesi, çabuk gel hadi.
Evimin yanındaki parktan bahsediyorsun. Hey, evimin yanındaki parktan bahsediyorsun.
Aynen, bekliyorum seni.
Abi kapandı. Kaydetti. Gördünüz mü arkadaşlar? Evimin yanındaki parkta geziyormuş Talking Tom. Bakalım şöyle bir. Şimdi korktuğum bir durum var. Bu Talking Tom denen varlık kedimiz. Pençeleri falan bayağı bir uzun. Tırnakları çok çok keskin. O yüzden yanıma tek mi gitsem yoksa... Ama bir şey diyeceğim. Tek gidelim. Abi hiç vakit kaybetmek istemiyorum. Şu Talking Tom'un yanına gideceğim. Park hemen evimin dibinde, zaten söylediklerini kendiniz de duydunuz. Oğlum böyle bir şeyin olması imkansız. Saat olmuş gece 3'ü 10 geçiyor. Hiç vakit kaybetmeden parka gidelim. Bakalım My Talking Tom orada mı değil mi? Bunları sizlerle birlikte öğreneceğiz. Çok ama çok dikkatli de gibi ailesi. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar şu an parka geldim. Saat gece 3 olduğu için fazla bağıramayacağım. Ve parkta Talking Tom'u arıyorum. Bakın şöyle göstereyim. En son buraya geldiğini söylemişti. Ve ben de tam olarak buradayım. Ama etrafta herhangi bir ses yok diyecektim. Şu kim? Tom. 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 Beni taklit ediyor. Tom burada mısın? Tom burada mısın? Duydunuz mu? Yalnız bir şey diyeceğim. Şurada bir hareketlik var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bismillah. O ne lan? Bir şey geçiyor lan. Abi Tom fare cardon kovalıyor olmasın? Yardım mı etsek? Cardon yiyecek. Haç çakla bağımlı. Bir şey beni taklit ediyor sanki. Aha Tom. Abi Tom yaralanmış mı lan yoksa? Kayboldu. Abi az önce şuradaydı Tom. Çok korkuyorum. Görüyor musunuz? Şurada okul var. Burada yeni bir ışıklar falan var abi. Tom ışınlanabiliyor mu? Ne oluyor? Meftah mı indi? Haçakla bağlı merzivan. Olaylar olaylar. Bak kan izleri var burada. Bak burada bir şey parçalanmış yalnız. Bu ne abi? Bir şeyler var arkadaşlar. Şu pütürlerin ne olduğunu biliyorsanız kesinlikle yorumlara yazın. Şurada bir tane daha poşet var. Ama hiçbir fikrim yok. Şurada bir oturalım abi. Tom bir soluklansın. Yaralandı mı muhtemelen ama bir yere kaçtı. Işınlandı mı ne oldu? Bak. Ara sıra taklit seslerim. Yankılanıyor mu oğlum ses? Yankılamasının imkanı yok çünkü sessiz konuşuyorum. Tom'u görüyorsanız kesinlikle yorumlara yazın arkadaşlar. Ben şu an Tom'u göremiyorum. Ama bu Tom şeytanlaşmış bir Tom'sa beni öldürebilir. Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Şuralara göstereyim sizlere. Görüyorsanız etrafta gözünüzü dört açın. Tom eğer buralardaysa kesinlikle yorumlara yazın abi. Şu ne? Şurada bir tane poşet gibi bir şey var. Poşet değilmiş abi. Bu ne? Direk var burada. Elektrik çarpmasın bize. Görünürde hiçbir şey yok şu an. Acaba şu kaydırağın içine falan mı baksak? Belki oraya saklanmış olabilir. Bizden korktuysa eğer oraya gitmiş olabilir. Gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım üstünden. Buralarda hiçbir şey yok. Buradan mı çıkılıyor? Nereden çıkılıyor abi? Oğlum merdiven yok mu lan buranın? Ha merdiven buradaymış abi. Ta ettik lan parkı. <laughs> Tamam. Dur buradan çıkacağım şimdi. Dikkatli izleyin. Tom. Tom'un T'si değil mi bu? Abi Talking Tom'un T'si bu. Ne yazıyor burada? Hiçbir şey yazmıyor. Bakın. Talking Tom'un T'si tam olarak burada.
Bunlar ne? Bu izler ne bilmiyorum. Şuradan kaysak mı? Şuradan bir kaymamız yok mu abi? Şöyle bir kaymamız yok. Hop. Kayıyorum arkadaşlar. 15 yıl oldu galiba. En son kaydıktan sonra 15 yıl sonra tekrar kaydım. Eğlenceliydi ama kısa sürdü. Zaten boyum kadar kaydırak abi. Şuna bak. Abi birisi takip ediyor. Şurada bir sallanalım. Aha. Şunu açalım mı? Yok. Şurası daha güzel. Şöyle hop. Allah götüme sığmıyor ki bu göte sığar mı lan bu? Aha bak arkadaşlar. Götü boklu bir tane çocuk var. Şurada bok akıyor. Bilmiyorum. Neyse. Tom'u bulabildik mi bilmiyorum ama ben eve gitmek istiyorum artık. Üşüdüm çünkü. Hoşça kalın. Eğer görürseniz yorumlara yazın. Bye bye.